Şimdi Rıza Hoca ne yapacak? Bekleyerek mi oynayacak? Kendi sahasında bunu yapması zor. Tabii Beşiktaş taraftarı homurdanır. Ayrıca kazanmak zorunda olduğu bir maç mı?
Ben Rıza Hoca'nın bakış açısını değiştirmesi gerekir diye düşünüyorum. Neden diyorum bunu? Geçtiğimiz hafta Ankaragücü maçından sonra şöyle bir ifade kullandı. Puan puandır. Ben aynı fikirde değilim.
Yok, kazanması lazım.
14. 15. hafta önünüzde 23 hafta var. Dolayısıyla ben bakış açısını doğru bulmuyorum. Ne olursa olsun yani.
Şu haklı olduğu yerlerde var esasında Rıza.
Anlıyorum demek istediğini.
Ha yani şimdi 4 tane teknik direktör değişti. Dördüncüsü değil mi Rıza Hoca? Bütün teknik direktörler kötü de takım mı çok iyi kurulmuş? Hayır. Takım da kötü. Kötü bir takım kurulmuş. Yani buna bir hocanın yapabileceği çok fazla bir şey yok. Bir dokunuş yok. Ha bu takımdan bir şekilde gidersin ama şu derbi maçta o kadar önemli ki. Bak şampiyon olamazsın bazen. Ama derbileri kazanıp taraftarın gönlünü hoş edersin. Yani.
Bir de hava yakalama şansım var yeniden.
Ha. Var ya tabii en rakibi, üstteki rakibini yeniyorsun. Puan farkını azaltıyorsun.
Yeni bir başkan, yeni bir dönem.
Ocak geliyor.
Tabii.
Şimdi transfer yapacaksın, gelecekler gidecekler olacak.
Transfer.
Tabii. Tekrar tutunursun yani. Ama bu maçı kaybettin mi işin tamamen biter.
Evet.
Tekrar söylüyorum. Beşiktaş taraftarı homurdanır. Öyle bir puan bir puan. Ya sen hatırlıyor musun? Bir puan bir puan ala ala Bursaspor küme düştü. Abi bak 5 maç kaybet, 5 maç kazan ama 10 maçta berabere kalma. Beşiktaş'ın beklentisi var. Taraftarın beklentisi var. Tamam, elindeki kadroyu kabul ediyorum. Hakikaten çok kötü bir mühendislik yapılmış kadroya.
Kötü bir kadro mu, kötü bir planlama mı?
Planlama. Ya şimdi Koley, Onana falan bu gelip de yani Umut bunlar Beşiktaş'ta oynayamaz abi.
Yani ya.
Normal şartlarda oynayabilecek adamlar değil bunlar ya. Ama var.
Sakatlıklar olmasa Rozier, Masuaku, Eric Bailly iyi oyuncular var aslında elinde normalde.
10 tane sakat var diyor adam şimdi. Ha. Şimdi o 10 tane sakat var diyor hoca.
Tabii.
Ya 10 tane sakat da bir takımda da bir tuhaf geliyor bana biraz ya.
Doğru.
Rıza Hoca üstün körü söylüyor. Diyor ki acaba diyor, antrenman sisteminden mi, önceki hocayı da suçlamak istemiyorum filan diyor ama var yani sıkıntı. Onun için hoca en az hasarla Rıza Hoca kendini ocağa atacak. Başka çaresi yok. En az hasarla.
Siyah beyazlılar, bugün saat 19'da, ezeli rakibi Sarı Lacivertlileri konuk edecek. Süper Lig'de çıktığı 14 maçın 8'ini kazanan, ikisinde berabere kalan ve 4'te mağlubiyet alan Beşiktaş, hanesine 26 puan yazdırarak, haftaya averajla 3. sırada girdi. Teknik direktör Rıza Çalımbay ile ligde çıktığı 3 maçın ikisini kazanıp, birinde berabere kalan siyah beyazlılar, Başkan Hasan Arat ile de yeni bir sayfa açarken, bugün tek hedef 3 puan. Deneyimli teknik direktör Rıza Çalımbay, derbi zaferi için planını hazırladı. Başarılı çalıştırıcı, ekibiyle birlikte rakibi analiz etti ve oyuncularıyla da bu planını paylaştı. Rakipleriyle arasındaki puan farkının daha fazla açılmasını istemeyen hoca, tüm hesaplarını galibiyet üzerine yaptı. Teknik patron Rıza Çalımbay, ilk dakika ile birlikte agresif bir oyun istiyor. Futbolcularından, özellikle ikili mücadelelerde, sert bir takım görüntüsü sergilemelerini istedi. Çalımbay'ın, Sarı lacivertlilerin güçlü ve zayıf yönlerini de, oyuncularına anlattığı belirlendi. 60 yaşındaki hoca, ezeli rakiplerinin, özellikle savunmadan çıkıştaki sıkıntılarının üzerine gidilmesi fikrinde. Rakiplerinin bu yönünü öne çıkaran Çalımbay'ın, rakip savunmaya sürekli pres yapılmasını istediği öğrenildi. Öte yandan Beşiktaş'ta, Cenk Tosun ve Muleka'nın ceza sahasına ve savunma arkasına koşular yapacağı gelen haberler arasında.
Siyah beyazlıların hücum hattındaki oyuncuları böylece, sarı lacivertli defansın dengesini de bozmayı hedefliyor. Rıza Hoca'nın öğrencileri, Hasan Arat başkanlığındaki yeni yönetime de, galibiyetle merhaba demek istiyor. Siyah beyazlı takımda, tedavileri devam eden Arthur Masuaku, Valentin Rozier, Milot Rashica ve Yakup Arda Kılıç, dev karşılaşmada yer almayacak. Beşiktaş'ın bugün Fenerbahçe karşısına, Mert, Onur, Koli, Bayli, Bahtiyar veya Umut, Amir, Gedson, Chamberlain, Rebic, Cenk ve Aboubakar 11 ile çıkması bekleniyor. Seçim sonrası transfer görüşmeleri için Fransa'ya giden Başkan Hasan Arat, Ocak ayında takıma takviyelerin gerçekleşmesi için yoğun uğraş verirken, altyapıda yetişen genç oyuncular, Abdülmecit Dönmez ve Şahin Kalınsazlıoğlu ile profesyonel sözleşme imzalandığı resmen duyuruldu. Kulüp sitesinden, konuya ilişkin yapılan açıklamada, 2015 yılından bu yana Beşiktaş Futbol Akademisi'nde gelişimini sürdüren, U19 takımımızın formasını giyen genç futbolcumuz Abdülmecit Dönmez ile 2018 yılından bu yana gelişimini Beşiktaş Futbol Akademisi'nde sürdüren ve yine U19 takımımızın formasını giyen genç futbolcumuz Şahin Kalınsazlıoğlu ile 2025-2026 sezonu sonuna kadar, profesyonel sözleşme imzalanmıştır. Kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız, ifadeleri kullanıldı. Biz de, genç kartallara, başarılar dileriz.